İnsanoğlu kuş misali. Safranbolu Tokatlı Kanyonu'nun yaklaşık 80 metre yükseğinde kristal cam terastayım. Evet, kanyondan yaklaşık 80 metre yükseklikteyim. Cam teras kanyonun en güzel noktasında. Tam viraj bölümünde kanyonun derinliğini görebiliyorsunuz. Manzara müthiş.
Evet.
Kanyonun en zirve yeri. Evet. Gördüğünüz gibi.
Sallamayın, sallamayın.
2008 yılında gördüğünüz bu kanyonu başından sonuna kadar yürümüş birisi olarak ilk kez bu cam terasa çıktım. Buradan bu anı ölümsüzleştiriyorum. Kanyonu yürüyerek de aşağıda kurulan ahşap merdivenle de gezme imkanınız var. Ben 2008 yılında bu kanyonu baştan sona kadar yürüyerek o taş köprünün olduğu yere kadar imkanım olmuştu. Sizin de Dünya Mirası Safranbolu'yu görmenizi ve kristal cam terası görmeden gitmemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler.
Gelsene. Bak tam buraya gel.
Vallahi bunun hiç güvencesi yok ya. Abi burası çok yumuşak.
Bakmazsan sorun yok. Gelsene, gelsene.
Sürünerek gidebilirsiniz.
Dur be, tamam Allah.
Sürünerek.
Foto çekilip gideceğiz, gelsene. Kızlar kayıyor, şuna bak. Mert, kaymak ister misin?
Karşıyaka, Karşıyaka. İzmir Karşıyaka değil tabi. Tokatlı Kanyonu'nda iki kanyon arası gidiş gelişli iki tane teleferik yapılmış. Macera tutkunlarını da bekliyoruz buraya. Safranbolu gezimiz keyifli ve güzel oldu. Yemekleri birbirinden güzel. Görülesi o kadar çok yeri var. Tavsiye ediyorum.
Dönüş yoluna girdiniz. Gördüğünüz gibi bir patika yolu gibi gidişli gelişli. Arabalar zorluk çekiyor. Keşke şu yolun sağından birer metre alınsa. Çünkü sol tarafı kanyon, Tokatlı Kanyonu. Çok büyük risk yaşıyoruz. Bir de gördüğünüz gibi yolun sol tarafında yolun başından sonuna kadar kesik bir yer var. Lastik oraya girdiğinde Allah korusun direksiyon hakimiyetini kaybedip arabalar 80-100 metre, bazı yerlerde 150 metre yükseklikten aşağı düşebilir. Dediğim gibi yolun sağından birer metre genişletilse buradan iki araç çok rahat bir şekilde geçebilir. Niye işleri zorlaştırıyoruz? Biraz da kolaylaştırsak. Dünya mirası diyoruz. Ama maalesef o dünya mirası, görülesi doğa harikası yerlere gitmek çok zor. Zorlaştırıyoruz.